Öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Muhammed Kılıçsallayan, 12 Şubat Belediyesi, Kahramanmaraş Merkez İlçe Belediyesi Kültür Sanat ve Sosyal İşler Müdürüyüm.
Müdürüm, Kahramanmaraş'a niçin gelmeliyiz?
Kahramanmaraş'a gelmek için o kadar çok sebep var ki. Tabii ki burada fuar biter bunları sayana kadar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Milli mücadelenin öncü şehirlerinden bir tanesidir. 22 gün 22 gece süren bir savaş var. Kendi kendini kurtaran bir şehirdir ki onun için kahramanlık unvanı almış. Şimdi tarih deriz hep, bir de edebiyatın başkenti, şairleri, yazarlarıyla UNESCO tarafından edebiyat başkenti olarak da, edebiyat şehri olarak da tescillenmiş durumdayız. Tabii insanların da en önemli ihtiyaçlarından birisi beslenmedir. Gastronomi için de iddialıyız. Onu da özellikle vurgulamak isterim.
Peki biz Maraş'a gelince ne yiyeceğiz?
Maraş'a gelince sabah namazından başlayıp gece yarısına kadar bir planlama yapmamız lazım.
Wow.
Sabahleyin güne Kahramanmaraş paçasıyla başlamamız lazım. Bir ara öğün yapıp ondan sonra öğlen fırın yemekleri, et yemekleriyle devam edip tabii ki dondurmanın yanında baklavasıyla, tatlısıyla, yöresel tatlılarıyla, dondurmayla beraber onu böyle birleştirip akşama en ağır yemeğini yiyip ondan sonra yatsıcalık deriz biz Maraş'ta. Halk arasında yatsıncalık.
Akşam yemeğini ne yiyeceğiz onu da söyleyin müdürüm.
Şimdi eli böğründe yiyeceğiz.
Eli böğründe.
Kiremitte, eli böğründe ismi. Et, sebzeler farklı farklı konuluyor. Eli böğründe fırında böyle yaklaşık yarım saat pişecek, cıhır cıhır derler Maraş'ta. Onunla beraber gerçekten biz Kahramanmaraş halkı olarak misafirperveriz, seviyoruz ki Anadolu'nun bütün şehirleri de böyledir. Kahramanmaraş'a geldiğinizde mutlaka o zaman bizle irtibata geçin. Sizi biz misafir edelim.
Peki Kahramanmaraş'ta her yıl düzenli olarak düzenlenen festivaller var mı?
Elbette en önemlisi önümüzdeki hemen haftaya olan 12 Şubat Kurtuluş etkinliklerimiz var bizim. Bu günler öncesinden başlar. Kurtuluş etkinlikleri çok önemlidir. Herkesi davet ediyoruz. Onun dışında da bizim gastronomi şenliği diyebiliriz ama biz ona Bağbozum Festivali diyoruz. Gastronomiyle ilgilenenleri mutlaka bekleriz. Yani Eylül ayında oluyor o şenliğimiz. Onun dışında klasik otomobil fuarımız var, motor fuarımız var, otoşovlarımız var. Festival bitmez bizde.
Biz gastronomi <laughs> festivaline gelelim müdürüm.
Kesinlikle bekliyoruz ama onu şöyle yapıyoruz. Kadın girişimcilerle yapıyoruz aslında.
Evet.
Tabii ziyaret herkese açık ama hanımlar kendi yaptıklarını orada pazarlıyor, tanıtıyor. Yaklaşık bu yıl 220 hanımefendi stand kurmuştu. Tabii konserimiz var, etkinlikler, eğlenceler, sempozyumlar derken böyle bir bütün halinde güzel bir etkinlik oluyor. Sizleri de bekleriz.